Merhaba arkadaşlar, oyunların böylesine hoş geldiniz. kırk bin X P'yi toplayacağız. Yapa Farm Pass'i bitirdik. Ee, aslında çok önceden bitirmemiz gerekiyor. Belki siz iki hafta veya üç hafta önceden bitirdiniz. Fakat ben henüz yeni bitirdim. Neden? Çünkü oyuna çok sık girmedim. Ee, Kurban Bayramı dolayısıyla falan filan oyuna bayağıdır girmiyordum. Ee, fakat dedim ki hani en azından kırk bin X P'yi alalım ve sizler de oyunda gelişmemiz için de bize bayağı fayda sağlayacak bu kırk bin X P e, levelin yarısını yaralayacağız gene. Çarkı feleğimiz var. Çarkı feleği çevirerek başlıyorum oyunumuza. E, sizlerden ricam kanala abone olmanız ve like atmanız ve yorum kısmına düşüncenizi yazmanız. Yorumlarda pek yazmıyorsunuz ama ben gene de söyleyeyim, belki yazarsınız, belli olmaz. Evet, tamam. Geliyorum abi buradan. E, şuradaki bir ödülümüz var. Ben e, bayağı bir şey biçmiştim. Yani buğday e, şeysi falan vardı Farm Pass'te. Evet diyor. Hemen bunu bir alalım. üç elmas ve üç yüz altmış da X P verdi. Bir ödülümüz daha varmış sanırım. Bu da vızıl vızıl iki ödülü. altı araya sahip ol demiş. Evet, biraz da ara aldığım için aralar da gayet iş yaptı. Bu arada beş elmas ve bin de X P veriyormuş. Bu da gayet güzel bir ödül olacak bizim için. Hemen bunu da isterseniz şöyle bir alalım. Ardından ne yapıyorum ve buradan da geliyorum ve Farm Pass'teki son ödüllerimizi alıyorum. Bakın bitmesine zaten on sekiz saat kalmış. Bitmesine saatler kala kırk bin X P'yi topluyoruz. Biriktiriyorum Tom'dan gelen güçlendiricileri ama bu gemi şeysini kullandım gitti. Hata yapıyor olabilirim ama sıkıntı yok. Neyse, şuradan şu ödülü alalım ve buradan da bir tane beş tane şey verdi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım dekorasyon ve gel gelirim bir tane e, Tom'un güçlendirici ödülü kırk sekiz saatlik e, süreli bir ödül. E, kırk sekiz saatlik Tom'u çalıştırabiliyoruz ya, o ödülü ve kırk bin X P abicim, kırk bin X P ne demek, bayağı fazla. Haydi alalım. Haydi o zaman lafı çok uzatmadan hemen alıyorum abi ve kırk bin X P'yi aldık. kırk beş seviyenin eşiğine ulaşmış olduk abi. kırk üç bine yükseldi X P'miz, gayet başarılı bir alış oldu. Bu arada bayağı alt tane arı olduğu için artık seri bir şekilde bal da toplayabiliyoruz. Bakın buradan da ben çekmişe gittim. Hemen arılar böyle dolaşıyor. Hızlı bir şekilde çıkartmaya çalışıyorlar. Ben gereken şunları bir satalım abi. Birkaç e, malzemeye satacağım. Çünkü ağlı biraz boşaltmamız gerek. Evet, dört tane bundan varmış. bin seksene sattım gitti. Sinema. Evet, buradan bayağı bir şey yapıyoruz şu an. Domates ya elimizde yok ablacığım. O yüzden seni de gönderelim. Elimizde yok. Evet, bu abimiz ne istiyor? Elma istiyor. Elmayı bulabiliriz. Elma vardı. Tamam, bu amcamıza verelim gitsin hemen. Evet, bu ablamız bize bir ödül verdi. Güzel. Seni bir gönderelim. Bayağı bir ziyaretçi gelmiş bu arada. Hemen şöyle bakkala makkala Gönderelim. Seni bakkala gönderiyorum. Ablacığım seni lokantaya gönderdim. Aa, abicim seni de. Bakalım ne istiyorsun? Yok. Elimizde yok. O yüzden öyle e, seni gönderdim gitti. Tamam. Şuraya bakalım. Hmm, evet patates istiyormuş. Patatesi belki bulabiliriz. O yüzden tamam, keçi peyniri varmış mesela isteyen. Hmm, kakao ağacı da bulabiliriz. Tamam mı? Şu an şu elimizde yok. Bunu bir gönderelim. Şu teyzemiz bekliyordu sanırım. O da kahvaltısına gönderdim gitti. O da kahvaltısında ne istiyor? Güzel. Senin görevini de yapalım. Başka yapabilecek var mı? Evet, bu abimiz de mi istiyor? Yok, bunlar gidici. Evet, bunlar gidici. Başka var mı? Şöyle bakıyorum. Başka yok. Hmm, evet, elma isteyen vardı. Bir de patates isteyen var. Hemen geri dönelim. Bu küçük işleri bir halledelim. Kakao ağacından birkaç çekirdek alabiliriz. Bunları aldım. Ve birkaç da elma ağacımız vardı. Ektiğim. Buradan da bir elma ağacı aldım. Hemen şöyle geri döneceğim. Kasabaya gideceğim. O iki tane ziyaretçimizin siparişlerini de tamamlayalım. Yani yapalım hemen. Evet, geri geldim ve şimdi siparişleri yapacağım. Hmm, şuradan isteyen vardır herhalde. Aynen şu ağır abimizde ağır abimizi isteyen e, siparişleri verelim. Patates isteyeni sonra halledecektim. Bir saniye. Şu abimiz istiyordu kakao çekirdeğini. Kakao çekirdeğini de verdik. Gitti abi. Evet, sadece bura kaldı isteyenlerden. Buna da eğer e, patates falan bulursak onu da veririz. Gider. Katılım yapacağım. Hemen şöyle bir gönderiyorum. Elimdeki olanı az az göndereceğim. Tabi biraz da satış yapmamız gerek. Gerçekten yani bir tane kolye satabilirim. yedi yüz yirmi yedi nedir? Oha, bayağı iyi. Evet, iki tane de kremalı pasta sattım gitti. Başka ne var elimizde? Ee, biraz şundan satabiliriz. Okey. Evet, ağıl biraz boşaldığını düşünüyorum artık. Ağıl rahatladıysa e, sütleri alalım abi. Ama biraz ağıl boşalmış ama çok da boşalmamış tabii ki. Şöyle şunları bir toplamak istiyorum. Güzel, bunları bir toplayalım. Bayağı pirzola var yani elimizde. Bayağı var. Daha yemler de var ama yemleri şu an yapmayacağım. Şunları şöyle toplayalım. Evet, aldım abi. Bunu da alalım. Evet, bir tane şey çıktı. E, İşleri bayağı iyi. Sarpa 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 sarmadan yapacağız herhalde. Neyse, buradan bayağı bir pastırmalı bir ee, biraz pirzola daha var. Bir reklam verelim ya. Satılsın şunlar. Aynen, güzel bir şekilde sat. Domates satabiliriz. Tamam. Ee, bir tane latte satarım iki yüz, iki yüz on dokuza, dokuz yüz yirmi sekize güzel. Elimize alacağız. Hop, peyniri sattım. Pastayı satabiliriz. Evet, altı yüz otuz üçte bu şeyi sattım. Hatta satın alım oldu yani. Evet, dört yüz otuz dokuzda alan olmuş. Dur. Elmas gidiyordu yanlışlıkla. Yanlışlıkla elmas gidiyordu. Bu kötü oldu. Hemen şunu alalım. Şu ikisini de alalım. Güzel. yüz seksen bine fırladı paramız. Okey. Bu aralar para genel bir seviyede uçup gidiyor. Hayır tabii ki. Arılara bak ya. Çok sevimlidir abi. Bir de şapka mı takmışlar, böyle enteresan bir şey olmuş. Neyse. Şöyle şunları bir alacağım. Şunları şöyle bir al. Şunlara bir yemlerini verelim.
Güzel. Şöyle şunların yemlerini bir verelim. Abicim çok iyi. Güzel. Şunları şöyle bir al. Bence gayet iyi. Tavukcağızların yemlerini biraz ver. Greg amca. Selamünaleyküm abim. Abim selamünaleyküm, hemen içimdeki hemen e, elimizdeki lazım olanı alıp çıkıyorum abi. Seni çok rahatsız etmiyorum Greg amcam. Adamsın, kralsın, manyaksın abicim. Manyaksın, evet. Neden manyak dedim ben de bilmiyorum. Neden ne manyak dedim acaba? Neden acaba? Biraz elma reçeli yap. Ee, başka yapamıyoruz şu an. Gelelim buradan yün kovboyu mu, yün kovboyu mu ne şeyse. Bundan biraz satacağım. İkisi bayağı bir elma suyu yapmışım. Onu beş yüz on sekize satmak istiyorum. Ee, bir tane bundan satacağım. Bilmiyorum, belki işe yarar falan diye. Evet, gelelim buraya. İki tane bal yapalım. Petekler vardı zaten. Güzel. Şunları şöyle bir toplamak istiyorum. Güzel, bunları topladım. Buradan biraz keçi peyniri, biraz da peynir, krem. Böyle böyle gitsin gelsin. Klasik işler yaptık ve birkaç saniyede kırk bin X P'yi de almış olduk. Böyle kısa videoların daha fazlası için lütfen beğenmeyi unutmayın. Başka bir oyunların böylesi videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.